Sıvı sabun var.
Evet arkadaşlar, Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin organize etmiş olduğu depodayız şu anda.
Şampuan, dezenfektan bile var burada. Diş fırçası, diş macunu. Ya ihtiyaç evde
Vatandaştan gelen malzemeler paketlenmiş. Evet.
Bunlar orada işte.
Orada bir türlü şey var. Halı battaniye var.
Halı çoktur. Bugün çok halı, evde kalanlar halı götürüyor.
Her türlü ihtiyaç malzemesi mevcut.
Çadır geliyor, kefen, bayağı bayağı kefen geliyor. Kefenler gönderdi. Bunlar sıfır sıra 1060 soba gönderdik işte.
Diğer depoyu da gezdik az önce.
Sobalardan hatta bak bugün 5 tanesi ayırmıştı burayı.
Bak.
Hatta bir hayırsever verdi bunu 60 bak.
Ben senin abi.
Odun sopası. Ha şunlar var.
Bizim organizden gönderdiniz ama Dörevli Başkanım bir de ayrı tır yapıp da. Dün örneğin çalışkan tarafına biz 40 tane soba aldık, tır yaptık, gönderdik.
Evet, halılar,
60 tane soba gönderdik biz dün.
40 tane.
İskenderun'a.
He. Biz o şeye gittik, havalimanına gittik.
sandalyeler,
Yani dün buradan gittik. İşte burada yorganlar falan, tüp, çorap, mama çok, mama.
Vay. Millet ya maşallah.
Ya geliyor, hala da gıda çok geliyor, iyi geliyor.
Bizim Ege bölgenin bir farklı değil mi?
kız çocuk çorapları arkadaşlar, kadın çorapları.
Ulan baksana şurada bak.
Paketlemişler, hazırlanmış, ayrıştırılmış şekilde burada ayrı.
Çorap çok geldi ya. Sıfır çorap bunlar, hiçbir şey değil. Sıfır. İkinci el zaten iş çamaşırı çorap kabul etmiyoruz.
Nihat Zeybekçi Kültür Merkezi burası.
En güzel. En güzel. Bir koltuk gönderdiler, abi göndermişler diyor.
Diyoruz. Sıra numarası veriyoruz. Burada bekliyor. Saat 10.30'da bir çorbamız geldi. Sıcak çorba.
İyi, güzel.
Sürekli çayımız var, suyumuz var. Vatandaş kendisi evde kek yapmış, börek yapmış. Getiriyor, burada ikram ediyor. Burası hakikaten çok farklı yani. Çoğu duygu insanı.
İyi ki burası yapılmış.
Evet, iyi ki var yani burada.
Var.
Sürekli çay, çorba burada.
Yoksa şey ne EGS olur artık.
EGS.
Başka? EGS o günler çok kalabalık.
İki tane mağaza var. N4'te burası ama şimdilik buraya şey yapıyor.
Şöyle girelim.
Burayı iyi çek.
Tamamen sıfır eşya burada. Her şey sıfır. Kadın, erkek, çocuk burada giyiniyor. Herkese mutlaka iki çift iş çamaşırı, alt üst iki çift çorap, ayakkabı, pantolon, kazak, mont şeklinde. Her şey sıfır. Onları burada var, depremzedeleri veriyorsun.
Şuralar dahil, montlar dahil hocam. Başkanım.
Evet evet.
Hepsi dahil.
Hepsi bunun, hepsi sıfır eşya.
Evet, çocuk eşyaları arkadaşlar.
Sıfır eşya.
Gördüğünüz gibi burası.
Bir de şurası hijyen bölüm var orada.
Evet, depo.
Herkese de, her aileye birer tane hijyen torbası.
Her türlü kıyafet var.
İçinde tuvalet kağıdı, havlu kağıt, şampuan, efendim,
Tabii tabii çok.
Tarak tırnak makası başkan. Şampuan da var.
tırnak makası var, tarak var, sıvı sabun var, ıslak mendil var.
Montlar, giysiler hepsi burada arkadaşlar bak.
Çocukları varsa çocuk bezi var, çocuk maması var.
Montlar sıfır bunlar hepsi.
Şimdi başkanım şey set.
Evet, setimiz o. Mamasına diş fırçası, diş macunu varıncaya kadar hepsi bunları veriyoruz yani vatandaşlara.
Evet, hazırlanmış burada.
Bunları.
Mamalar falan var.
Ben öyle duydum.
Her aile bu.
Onun için
Hijyen paketi.
Ayrı bir set, hijyen paketi veriliyor. Ayakkabılar orada işte. Erkek burada. Kadın iş çamaşırı, erkek iş çamaşırı orada.
Hocam organizasyon süper. Tertip düzen mükemmel.
Allah devlete millete zeval vermesin.
Amin. Amin inşallah.
Baksana şu monta.
Ondan değil başkanım ya.
Evet.
Sıfır mı diye?
Sıfır. Hepsi sıfır.
Sıfır, hepsi sıfır.
Burada ikinci el yok başkanım.
Fiyatlarını sadece kesiyoruz.
Evet.
Hepsi sıfır malzemeler.
Mecbur. Aynen. Sonuçta hep LC Waikiki, Defacto, diğer markalar olsun.
Evet arkadaşlar, kolilenmiş şekilde de burada ayakkabılar falan var.
İnanılmaz güzel bir şey.
Çocuk ayakkabısı, büyük erkek ayakkabısı, kadın ayakkabısı hepsi var.
Görmesin diye hepsini tek tek üzerinde fiyatları kesiyoruz sadece.
Tabii.
Evet.
Normal
Marka işte duruyor.
Burada gelen depremzedeler burada giyindiriyorlarmış.
Çocukların yazdığı şeyler var. Mektuplar falan. Her çocuk burada mutlaka beğendiği oyuncak.
Evet, burada bereler var, atkılar var, eşarplar var. Ne ararsanız var burada.
Çocukların yazdıkları işte buraya koyduk. Bu sonra toplayacağız bunları. Koca kumbaralar falan, paralar geldi. Onlar tutuyor bunları.
Evet, gördüğünüz gibi. Onlar neydi?
Bunlar
Çocukların buraya yazdıkları.
Ha, çocukların
normal
Hayır, çocuk, hayır, depremzedeler için yazdıkları.
gözlüğü.
Depremzede çocuklar.
depremzedeler için yollayan çocukların hediyeleri,
Ben Beren sizi çok seviyorum demiş. Evet, çocukların hediyeleri.
İş koy.
Oyuncak.
oyuncakların arasına koydukları.
Oyun alanı bir de artık.
Evet, mesaj yazmışlar böyle.
S1, S2, tamam başkanım.
Oyuncaklarını göndermiş çocuklar depremzedeki evlatlarımız için.
Çıkıyor yoksa iyi.
Evet. Şuradan bir tane de okuyalım. Seni çok seviyorum. Allah yardımcınız olsun demiş. Allah'a emanet olun demiş.
Burak son geldiler. Yeni mi verdin?
Evet arkadaşlar, çok güzel bir depo burası.
Ben
Depremzedelere aynı sıfır kıyafetler giyindiriliyor. Evet, çocuk için kütüphane, çocuk oyun alanları varmış arkadaşlar burada.
Burası kolilerden her şey ayrı. Kadın, erkek. İçeride o, şimdi onu göreceğiz. Orada şeyleri koruyor.
Evet.
Oraya sürekli mal taşınıyor yani burası bittikçe.
Kaç kişi çalışıyor şu an?
Bizim sadece personelimiz var. Başlangıç gönüllüler çoktu ama artık okullar açılınca özellikle bu liseli, ortaokul çocuklar çoktu buraya. Sadece personelimiz var.
Ay bu kadar alan geniş, o kadar alan geniş ki yani.
Buyurun başkanım. Tabii tabii. İşte bu bizim buradaki bunlar hep sıfır malzeme.
Evet.
Kolilerden çıkarılıyor.
Evet, buralarda çocuk malzemeleri var arkadaşlar.
Şurada şeyler artık bunları şey ne diyorlar? Askılar asılıyor. Bayan, erkek, çocuk.
İçeride de ayrı bir depo var.
Orada mal bittikçe burada çalışanlar var. Oraya götürülüyor. Burada şey değil.
Buraya ilk gelen bölüm oluyor başkanım. Burası.
İlk gelen ha mallar buraya burada şöyle.
Evet.
Personel bunlar hep kolilerden çıkarıyor.
Burada açılıp buraya asılıyormuş.
Askıları asıyorlar. Mağaza götürülüyor. Her bütün malzeme buradan.
Sonra da üst kata malzeme.
Besleme noktası burası.
Evet.
Bak şimdi herkes orada doldurdu sabah
Buralarda mı sıfır malzeme?
Tabii tabii.
Nasıl işte buraya oraya giden.
Buralarda ha, anladım.
Oradaki malzemeler buradan gidiyor.
Buralarda sıfır malzeme.
Yani sürekli buradan çalışıyor, sürekli gidiyor. Çünkü sürekli alınıyor orada.
Buranın sorumlusu ayrı. Yani burada çalışanlar orayı besliyor. Yani sadece oradakiler orada duruyor. O arkadaşlarımız. Buradaki arkadaşlar ayrı. Onlar direkt getiriyor. Yani buradaki depocular oraya yüklüyor devamlı.
Burada depocu.
Yani orada diyor ki çocuk şey bitti mesela.
Aynen, hemen buradaki arkadaşlar götürüyor.
Çocuk üstü bitti.
Evet, bunlar da
Buradan çocuk üstü takviye ediyorlar.
Aynen.
anlattıkları gibi sıfır başka bir depo.
Mont bitti, mont takviye ediyorlar.
Az önceki depo değil burası.
Orada da bir standın başını bekleyen sabit kişi var.
Her türlü ihtiyaç var arkadaşlar burada.
Bir de karşılamacı var. Gelen kadınsa kadın hemen karşılıyor onu. İhtiyaçları neyse dolaştırıyor. 4, 5, 6 poşet önlerinde. Mesela ailesi geliyor, kadın. Herkesin eşyası alınıyor, ondan sonra gidiyorlar yani. O önemli. Şimdi hem insan bir yandan mal verirken konuşuyorsun, dinliyorsun.
Evet.
Orada bayağı duygusallaşıyorlar.
Bedava mağaza gibi yani giriyor, bütün ihtiyaçlarını alıyor.
Evet. Birçok kişi yani depremden yıkılmış, psikoloji bozulmuş. Bir de buradaki ortamı görünce ya devlet demek ki benim için düşünenler, insanlar var gibi. Çoğu ağlıyor yani, duygulanıyor. Çok farklı şeyini paylaşıyor. Bazıları ağzını bıçak açmıyor yani sürekli bunu hatırlamak bile istemiyor olayı. Alıyor, sessizce gidiyor. Her türlü insan, her türlü hikaye var burada yani. Çok.
Hepsi yerleşmiş mi başkanım yerlere?
Bizi buraya hani evimiz yok, kalacak yerimiz yok diyen gelmedi. Mutlaka AFAD, zaten AFAD kaydı olmayan buradan ders yardım çıkmıyor. Ya KHK'da kalıyor, otellerde kalıyor. Mesela Richmond para 250-300 yatak ayırmış bir aylığına. Oradan evlerde kiralamış. Kimisinin çocuğu burada okuyor, onun evine yerleşmişler. Gelip onlara yardımcı oluyoruz yani işte.
<clears throat> Mart sonuna kadar oteller nispeten müsait.
Evet.
Başkanım bir de şeyden bahsedeceksiniz mi?
O zamana.
Oyun alanını.
Oyun alanı evet gösterelim onu.
Baksana geçelim orada.
Oyun alanında bakalım çocuklar için.
Oyun alanı.
Bu kadar ya.
Burada
<laughs>
Evet arkadaşlar, şu anda çocukların oyun
kızlarımız oluyor. Öğretmen kızlarımız.
Hayır, yetişkinler olarak.
alanına doğru gidiyoruz.
S2 en son mu?
Burası da ayrı bir depo.
S2 en son. Yetişkinler de şöyle.
Depoları gezdik.
Bir geliyor adam o çocukların o şeyini çocukça saf oynayışını görünce ağlıyor.
Başkanımız bize rehberlik yapıyor.
Psikolojik desteği nereden alıyorlar?
Biz ha günlük orada da bizim orada beklerken gönüllü gençler ya da bizim arkadaşlar konuşurken psikolojik danışmak istiyorum dediklerinde de günlük 40-50 tane şey çıkıyor talep psikolojik. Kent konseyinde bizim psikologlar var. Onların telefonlarının adreslerini veriyoruz. Onlar irtibata geçiyorlar. Ya oraya davet ediyorlar ya da bir şekilde buluşulup psikolojik şey veriliyor. Onu isteyen çok. Hiç ben böyle tahmin etmiyorum yani. Günlük ortalama 40 ya da 50 kişi çıkıyor. Psikologla görüşmek istiyor diye. İşte burada eğer gönüllü psikologlar falan gelmek isterlerse onlara da şey yapıyoruz, yardımcı oluyoruz.
Zaten bugünkü o oradan ayakta.
Astık. Görsünler diye aileleri.
Depremzede şurada geldiğinde burada mutlaka bizim boyama kitaplarımız var.
Depremzede çocuklarımız.
İçin üzerine gofret, çikolata. Onu alıp içeri giriyorlar. İçeride armut koltuklarımız var. Çizgi film oluyor. Psikolog da var. O gençler var, bizim gönüllü gençlerimiz. Onlarla beraber çok güzel oyunlar oynuyordu burada.
Bu depremzede çocukların fikirleri yani oluşan resimler.
Başkanım depremzede biraz eksi her yıkılan yer şu hiçbir şey yapmamışlar ya, değil mi?
Şurada da var.
Orada da var.
Tabii tabii. Her yere yapıştırdık, çocuklar yaptı.
Evet.
Ağlayan, yıkılan bir şey.
Evet.
Küçüktür ya yapanlar.
O orada onu görünce.
Onu yansıtamaz ki zaten o.
Çocuk bunlar tabii burada. Ha bunun resim öğretmenleri falan var bizim gönüllü.
Evet. Evet, burası oyun alanı herhalde.
Gelenler onlarla beraber resim yapıyorlar.
Aynen.
Burada
Evet, en sevdiğim
Çocukların
oyuncak çok.
çocuk oyunu.
oyun alanı buralar arkadaşlar.
Giderken her çocuk buradan oyuncak götürüyor ücretsiz.
Yani
Burada çizgi filmimiz oluyor. Bazen onlar sandalye kapma çekiyor. Çocuklar çok çocukların sevdiği oyunlarla.
İyiymiş ya.
Sürekli dolu burası. Bazen veliler geliyor çocuklarını izliyor. Hatta şu anda depremzede olup buraya yerleşmiş. Günlük çocuğunu o şeyi unutturmak için her gün getiriyor. 3-4 saat burada oyun alan oyununu atıp gidiyor. Şu bizim armut koltuklarımız var, minderlerimiz var. Onları buradan oturup çizgi film bakan, burada resim yapan, boyama yapan, oynayan, oyuncak çok burada.
Evet, cıvıl cıvıl burası.
Çok farklı oluyor, bayağı kalabalık oluyor burası. Çocuklar burada film bakıyorlar.
evet.
O ortamı unutturabilirse unutturabilirse. Ha, öyle çocuklar var ki ağzını bıçak gelsin. Diyor ki ya psikolog var. Konuştunuz mu? Bir saattir konuştum daha bir kelime çıkartamadım diyor. Çocuk boşluklara bakıyor.
Daha hala etkisi altında o zaman.
Yani o etkisinde.
Evet, burada kitaplar, kalemler çocuklar için.
Ama çoğu zaten çocuk zaten oyuncak oynuyor.
Burada resim yapıyorlar. Oyun oynuyorlar.
Teşekkür ederiz. Bize iyi bilgilendirdin.
Psikolojik destek bu şekilde çocuklar için, onlar için önemli.
Tamam.
Evet, Büyükşehir Belediyesi'nin Gençlik Meclisi biz arkadaşlar şu anda.
Ama işte ben burada Bir tane oyuncak az.
Evet, Zeybekçi Kültür Merkezimiz arkadaşlar. Çok büyük bir yer burası. Her türlü amaçla da kullanabiliyor. Depremde de böyle bir güzel bir yerden faydalanıyoruz.
Öğleyin hem burada çalışan personeli depremzedelere burada yemek ikram ediyor.
Güner'in gözü görmüş mü sor be.
Akşam da yemek ikram ediyor.
Evet arkadaşlar, yastık, yorgan, hijyen malzemeleri.
Burası da bizim evet battaniye, yatak, efendim nevresim, yorgan, havlu, buna benzer. Yani eğer evlerde kalanlar olursa bu tür hiç şey ihtiyacı olanları buradan destek veriyor. Zaten ilk danışma hani AFAD kaydı olan yerde nerede kalıyorsun soruluyor. KYK'da kalıyorsanız zaten onların şartları belli. Evde kalanlar için battaniyeniz var mı?
Ben bunları detaylı gezdim işte.
İşte minderiniz var mı? Yorganınız var mı? Havlu var mı? İhtiyaç var mı?
Bunlar detaylı gezdim.
Onlar soruluyor. O sorularda onda ayrı bir kart, yeşil kart veriliyor. Bir de beyaz kart veriliyor. Burada gösteriyor. Buradan battaniye ne ihtiyacı varsa alıp gidiyor.
<clears throat> Bu evde kalanlar için değil mi burası?
Sıfır battaniyeler. Ha, bazen çift kişilik yorgan konusunda ciddi sıkıntımız var. Hakikaten çok ciddi sıfır yorganlar geldi.
Evet, evde kalanlar içinmiş arkadaşlar.
Ama tek kişilik.
Tabii KYK'da kalanlar yatağı var.
Çift kişilik bizim şurada vatandaştan aldığımız yorganlar var.
Yiyecek içeceği de orada yemek çıkıyor.
Nevresim veriyoruz.
Çorba çıkıyor.
Eğer ihtiyaç varsa ikinci el yorgan
O yüzden
Almak istiyorsan al.
veriyoruz tabii.
burası evde kalanlar için. Battaniye, yorgan, ne ihtiyaç varsa.
Yastık, felaket yastık getiremiyoruz ya.
Burası da ayrı bir bölüm.
600 tane yastık geldi.
Hiç akla gelmez ya yastık hele.
İkindi doğru çok yastık bitiyor. Bir aileden 8 kişi geliyor. 8 tane yastık gidiyor mesela.
Evet.
Evet, o doğru.
Yastık çok gidiyor.
Her türlü malzemeler var şöyle şekerim.
Çift kişilik yorgan, onun, evet, onun ihtiyaç var.
Başka bir yer var mı? Başka bir Yok.
Evet, buralarda.
Tamam. Bu hocam dur bakalım o zaman.
Fotoğraf çekilelim.
Belediye sınavı geçti mi geçmedi mi?
Bizim milletimiz, insanlarımız hepsi göndermiş.
Konuşacağız.
Yok ya şimdi. <laughs>
Evet. Evet hocam. Hocam nasıl düşünceleriniz?
Allah razı olsun. Emeği geçen, katkı sunan herkese teşekkür ediyoruz. Millet olarak büyük bir afeti yaşadık. Allah beterinden saklasın. Gene millet olarak, devlet olarak hep beraber bu yaraları sarıp buradan çıkacağız. Daha güçlü, daha mutlu bir memleket el birliğiyle oluşturacağız. Onun da burada çok güzel bir örneğini gördük, mutlu olduk. Emeği geçen herkese şükranlarımızı sunuyoruz.
Denizli olarak da bir kez daha ben gurur duydum.
Gurur duyduk.
Hakikaten gurur başkanım.
Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Milletimize teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Evet.
Bu birlik beraberlik için. Buradaki hizmet veren, çalışan arkadaşları da, emek verenlere de çok teşekkür edelim. Hepsinden Allah razı olsun.
Sağ olun. Herkes gönüllü, personel de çok ciddi hakikaten fedakarane çalışıyor. Güzel. Deprem, evet üzüldük hep beraber, yıkıldık ama bu deprem bir aynı zamanda birlik beraberliğimizi çok güçlü bir şekilde. Hatta ben en çok bana göre depremi kotaran şey Z kuşağı diye aşağıladığımız, küçümsediğimiz gençler oldu. Türkiye'nin her yerinde adeta o gençler <clears throat> seferber oldular.
Evet.
Ben burada da gördüm. Yani biz bazen işte burnu küpeli, saçı boyalı falan deyip de o gençler işte buradaydı. Onlar hakikaten
Çalıştılar yani.
İçini görmek lazım işte.
çalıştılar, gayret ettiler.
İnsan dışı görünüşünden değerlendirmek lazım.
Evet. Denizli kenetlendi. Sağ olsun iş adamlarımızdan tut en garibanına kadar.
Çok tertemiz pırıl pırıl çocuklar ya.
Ceviz getirmiş vatandaşım ya, ceviz.
Evet.
Yanmış eğitim sisteminden de çocuklar var ya, helal olsun.
Çuvallarla cevizler geldi böyle. Çameli Belediyemiz hakikaten sağ olsun.
Pırıl pırıl çocuklar onlar.
Onları biz birer kilo yaparak bütün depremzedelere birer kilo poşetler halinde dağıttık. Basit bir çıra getir. Bu var elimde diyor.
Özellikle geliyorlar iş olarak iş için yani.
Nelerle? Bir efendim yarım kilo pekmez getirmiş.
Canlıları gerginlik yani. Çocuğa bakıyorlar.
Evet.
Yani elinden gelen bu.
Çocuğa bak. Şeye bakıyor.
Allah razı olsun getiren.
Acıpayam'da mesela başkanım Olukbaşı Köyü, Güney Köyü, bir de Alcı Köyü zannedersem. Üç köy odun hazırlıyor. Yakacak ihtiyaçları olduğu için depremzedelerin kış günü olduğundan dolayı bayağı bir odun hazırladılar yani.
Evet.
Hem böyle sobaya atılacak şekilde.
Tabii bizim genel sekreter yardımcımız dün geldi işte.
Nasıl?
En fazla odun bir tırla geliyor.
Çameli koyduklar. Hiç olup değil mi?
20 dakikada o tırda boşalıyor.
Evet.
Herkes odun ihtiyacı var götürüyorlar diyor. Şu anda orada odun, odun sobası, gıda o tür ama kıyafet olarak, giyim olarak, eşya olarak hiçbir ihtiyaç yok deniliyor.
Aynen. Şu anda zaten ihtiyaçların çoğu karşılandı.
Karşılandı. Biz Denizli merkeze gelen, yani misafir ettiğimiz
Biz de oradan haberler aldık. Evet.
Laf etmek de var çalışıyorlar.
depremzedelerle ilgili biraz önce dolaştığımız hizmetleri burada veriyoruz. Birçok dernek de veriyor.
Allah razı olsun.
Hepsinden Allah razı olsun.
Kaç kişi geldi şu ana kadar bir
Allah razı olsun.
Şu ana kadar
bilgi var mı? Net bilgi.
10 12 bin civarında biz Denizli Büyükşehir Belediyesi olarak buradan geldi.
Şu an Gel şöyle geçelim Murat oturalım. Şu an İlçe Pınar Parkı'ndayız.
Bu kıyafettir,
Evet.
Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin sorumlu olan Genç Zeybekçi
biraz önce bahsettiğim eşyalar destek verildi yani. 12 bin insan.
Daha da gelen olursa onlar da evet.
Gelen olursa da zaten malum gördüğünüz gibi
yanındaki 7 dakika
Her şey hazır.
depremzedelere sahip çıkacağız yani.
çekiyoruz.
Yani bu millet büyük millet yani sağ olsun.
Allah razı olsun.
Gelmekte bitiremedik.
Her gün gıda ve eşya getirenler var.
Bu Pınar Başkanım ara ara videoları kestik ister istemez.
Onları ayrıştırıyoruz. Birinci el eşya getirenleri ayrıştırıyoruz. Ulaştırıyoruz.
Bence Denizli sınavı
Depremzedeleri buluşturuyoruz.
Çok sağ olun başkanım. Biz de ACIPAM Dernekler Birliği olarak
Allah razı olsun.
başta olan başkanım başta olmak üzere ekibine,
hem size sevdiğimizden bir ziyaret edelim dedik. Hem de yerinde
Sağ olun.
ilçe belediye başkanlarımıza, gerek gerek
gördük. Çok mutlu olduk, memnun kaldık. İnşallah bu şekilde devam ederiz.
Sağ olun.
Merkez Efendi, gerek
Amin,
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
amin. Sağ olasın.
Güney, yani Deniz.
Eyvallah.